Nasıl bir kategori çıkacağını bilmiyorum ama yüz bin lirayı almadan buradan gitmeyeceğim.
Geçen hafta düelloyu ben kazandım. Bu hafta da Kaan kardeşim kusura bakmasın, parayı ben alacağım.
Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar. altıncı bölümümüzün sonunda yüz bin lira için kapışma aşamasındayız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Geçen bölümde Kemal eve yüz bin lirayla gitti.
Doğru.
İyi geliyor sıcak para.
Şimdi
<laughs> Evet.
Tavsiye ederim.
Gerçi altın bilezik alabileceğim herhangi biri yok ama.
belli mi olur?
<laughs>
Belli mi olur? Zaman içerisinde neler değişiyor? İki günde dünya değişiyor Kaan. Evet arkadaşlar.
Doğru.
Şimdi kategoriniz geliyor. Kaç sıfır var? Ekranda okunuşunu gördüğünüz sayı günlük hayatta kullandığımız onluk sayma sistemi rakamlarıyla yazılırken toplam kaç adet sıfır kullanıldığını söylemenizi istiyoruz.
Anladım.
Okey.
Evet.
Anlaştık?
Anlaştık.
Peki. O zaman yüz bin lira için kapışma başlıyor. Başlasın lütfen.
Hangi taraf?
Yani çok büyük sayılarda tahmin etmek çok zor. Küçüklerde yapılabilir.
İki tane sıfır. Ha, iki.
Bir,
Ee, iki. Ya ben sistemi çözemedim. Nasıl bir şey bu? Üç. Anladım.
iki,
Üç. Ha, doğru. On. Dört. Üç. Dört.
üç,
On bir, on bir. İki.
üç.
İki. Üç. Tebrik ederim kardeşim.
Sağ olasın abi.
Ya benim matematiğim çok kötü be.
Çok.
Eyvallah.
Matematikte sen de benim gibisin.
Sıfır. Yani berbatımdır.
Ben de öyleyimdir. Ben de gerçekten berbatımdır. O yüzden çok da fazla bir şey diyemiyorum sana. Ne yapalım?
Yani hak etti kardeşim.
Çok teşekkürler.
Evet, hak etti. Galiba hak etti.
Evet.
Çünkü kafasından belli ki rakamları geçirdi ve tık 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 yerine oturttu. Evet, bu akşamki yüz bin liranın sahibi Kaan. Güle güle harca Kaan. Sevgili seyirciler, değerli konuklar. Altıncı bölümümüzün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta en önemli haftamız, çünkü final haftamız ve her şeyin belli olacağı hafta. Önümüzdeki hafta aynı heyecanla sizleri burada bekliyoruz. İyi akşamlar diliyorum.